Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2. sınıf eba Mayıs ayı 3. hafta konuları ile ilgili mini bir test çözeceğiz. Evet sevgili çocuklar, testimize bir okuma parçasıyla başlayacağız. Karagöz. Vay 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 Hacivat'ım, nasılsın? Özledim seni. Gel bir sarılayım sana. Hacivat. Olmaz Karagöz'üm, yaklaşma. Karagöz. Ne demek yaklaşma Hacı Cavcav? Kaç yıllık arkadaşız. Hem insan özlediklerine sarılmaz mı? Hacivat. Karagöz'üm, senin 14 sağlık kuralından haberin yok galiba. Karagöz. Hangi 14 kral? Kral mı kaldı bu devirde yahu? Hacivat. Kral değil Karagöz'üm. Kural kural. Karagöz. Ben sağlık kurallarını biliyorum Hacivat. Hacivat. Anlat o zaman Karagöz'üm. Neymiş sağlık kuralları? Evet sevgili çocuklar, şimdi ilk iki soruyu az önce okuduğumuz metne göre cevaplayacağız. Soru 1. Okuduğumuz metnin başlığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Karagöz ve Hacivat. B. Hacivat hacca gidiyor. C. Karagöz Karagöz'ünü siliyor. Sevgili çocuklar, bu okuduğumuz metnin başlığı B seçeneğindeki Hacivat hacca gidiyor olamaz. Aynı şekilde C seçeneğindeki Karagöz Karagöz'ünü siliyor da olamaz. Bu metne bu üç seçenekten en uygun başlık Karagöz ve Hacivat olabilir. Bundan dolayı da sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır. Soru 2. Hacivat Karagöz'e hangi kuralları bilip bilmediğini soruyor. A. 14 sağlıklı kuralı, B. 14 havalı kuralı, C. 14 sağlık kuralı. Sevgili çocuklar, bu soruda da Hacivat'ın Karagöz'e sorduğu kuralların hangisi olduğunu soruyor. Sevgili çocuklar, hatırlayacağınız üzere Hacivat Karagöz'e 14 sağlık kuralını bilip bilmediğini soruyor. Bundan dolayı da sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Soru 3. Eşyalarını kullanma başkalarının. Yukarıdaki kelimelerin kullanarak anlamlı ve kurallı cümle oluşturunuz. A. Kullanma eşyalarını başkalarının. B. Başkalarının eşyalarını kullanma. C. Eşyalarını başkalarının kullanma. Sevgili çocuklar, bu soruda 3 tane sözcük vermiş ve bu sözcükleri kullanarak anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturmamızı istemiş. Bakın sevgili çocuklar, bu sözcüklerle bir anlamlı ve kurallı cümle oluşturduğumuzda başkalarının sözcüğü en başa gelir.
Eşyalarını sözcüğü ikinci sırada yer alır. Kullanma sözcüğü de son sırada yer alır. Yani anlamlı ve kurallı cümle oluşturduğumuzda B seçeneğindeki gibi başkalarının eşyalarını kullanma şeklinde bir cümle olur. Bundan dolayı da sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi standart olmayan uzunluk ölçme birimlerinden birisidir? A. Mezura, B. Karış, C. Metre. Sevgili çocuklar, bu soruda 3 tane ölçme birimi vermiş ve bunlardan hangisinin standart olmayan uzunluk ölçme birimlerinden olduğunu sormuş. Sevgili çocuklar, A ve C seçeneklerindeki mezura ve metre standart uzunluk ölçme birimidir. Ama B seçeneğindeki karış sevgili çocuklar standart olmayan uzunluk ölçme birimlerinden birisidir. Bundan dolayı da sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Soru 5. Bir kitabın uzunluğunu standart olmayan hangi ölçme aracıyla ölçebiliriz? A. Karış, B. Kulaç, C. Adım. Sevgili çocuklar, bu soruda bir kitabın diyor uzunluğunu standart olmayan hangi ölçme aracıyla ölçebiliriz diyor. Şimdi sevgili çocuklar bakın, bir kitabın uzunluğunu B ve C seçeneklerindeki kulaç ve adımla ölçemeyiz. Çünkü kulaç ve adım bir kitabın uzunluğundan daha uzundur. Ama bu kitabın, herhangi bir kitabın uzunluğunu karışla ölçebiliriz. Bundan dolayı da sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır. Soru 6. Aşağıdaki okul araç gereçlerinden hangisinin boyu bir parmağımdan daha uzundur? A. Kalem tıraş, B. Silgi, C. Kalemlik. Sevgili çocuklar, bu soruda da 3 tane okul araç gereci vermiş ve bu okul araç gereçlerinden hangisinin boyunun bir parmağımdan daha uzun olabileceğini sormuş. Şimdi sevgili çocuklar bakın, A ve B seçeneklerindeki kalem tıraş ve silginin boyu bir parmağımdan kısadır veya hemen hemen bir parmağım kadardır. Ama C seçeneğindeki kalemlik sevgili çocuklar bir parmağımızdan uzundur. Bir parmağımızdan uzun olduğu için de sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Soru 7. Aşağıdakilerden hangisi dini bayramlarımızdan birisi değildir? A. Ramazan Bayramı, B. Kurban Bayramı, C. Cadılar Bayramı. Sevgili çocuklar, bu soruda 3 tane bayram vermiş ve bunlardan hangisinin dini bayramlarımızdan birisi olmadığını sormuş. Şimdi sevgili çocuklar, hatırlayacağınız üzere bizim bayramlarımız milli ve dini bayramlarımız olmak üzere ikiye ayrılırdı. Sevgili çocuklar, dini bayramlarımızda Ramazan ve Kurban Bayramı olmak üzere ikiye ayrılırdı kendi içinde. Şimdi A ve B seçeneklerindeki bayramlar bizim dini bayramlarımızdır ama Cadılar Bayramı sevgili çocuklar bizim kültürümüze ait bir bayram değildir. Bundan dolayı bu sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Soru 8. Aşağıdakilerden hangisini dini bayramlarımızda yapmayız? A. Dargınlar barışır. B. Sınıflarımızı süsleriz. C. Büyüklerimizi ziyarete gideriz. Sevgili çocuklar, bu soruda da 3 tane bayramlarda yapılan uygulamalardan bahsetmiş ve bunlardan hangisini dini bayramlarımızda yapmayacağımızı sormuş. Şimdi sevgili çocuklar, dini bayramlarımızda dargınlar barışır. Büyüklerimizi de ziyarete gideriz. Ama B seçeneğindeki sınıflarımızı süsleme işini sevgili çocuklar biz dini bayramlarımızda değil, milli bayramlarımızda yaparız. Bundan dolayı bu sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Soru 9. Ramazan ayının 27. gecesi boşluk gecesidir cümlesinde boş bırakılan yere ne gelmelidir? A. Kadir, B. Miraç, C. Recep. Sevgili çocuklar, bu soruda bir tane cümle vermiş ve bu cümlede boş bırakılan yere ne gelmesi gerektiğini sormuş. Sevgili çocuklar bakın, Ramazan ayının 27. gecesini biz her yıl Kadir Gecesi olarak değerlendiririz. Kadir Gecesi olduğu için de sorumuzun cevabı sevgili çocuklar A seçeneği olacaktır. Soru 10. Aşağıdakilerden hangisi evcil bir hayvandır? A. Elephant, B. Cow, C. Lion. Sevgili çocuklar, bu soruda da 3 tane hayvan vermiş ve bu hayvanlardan hangisinin evcil bir hayvan olduğunu sormuş. Şimdi sevgili çocuklar, A seçeneğindeki elephant Türkçe karşılığı fildir ve fil evcil bir hayvan değildir. C seçeneğindeki lion da sevgili çocuklar Türkçe karşılığı aslandır ve aslan da evcil bir hayvan değildir. B seçeneğindeki cow ise sevgili çocuklar Türkçe karşılığı inektir ve inek sevgili çocuklar evcil bir çiftlik hayvanıdır. Bundan dolayı sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır.
Soru 11. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi koşamaz? A. Fish, B. Horse, C. Donkey. Sevgili çocuklar, bu soruda da 3 tane hayvan vermiş ve bu hayvanlardan hangisinin koşamayacağını sormuş. Şimdi sevgili çocuklar, B seçeneğindeki horse attır ve atlar koşabilir sevgili çocuklar. C seçeneğindeki donkey de sevgili çocuklar eşektir ve eşeklerle koşabilir. Ama A seçeneğindeki fish sevgili çocuklar balıktır ve balıklar koşamaz. Koşamayacağı için de sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır. Soru 12. Görseldeki hayvanın adı nedir? A. Monkey, B. Chicken, C. Dog. Sevgili çocuklar, bu soruda da bir tane görsel vermiş ve bu görseldeki hayvanın adını sormuş. Sevgili çocuklar, bakın görseldeki hayvanımızın adı köpektir. Ve köpeğin de İngilizce adı sevgili çocuklar dog olacaktır. Dog olacağı için de sevgili çocuklar sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Evet sevgili çocuklar, mini testimizi burada bitirdik. İlkokul derslerim kanalıma abone olursanız ve videolarıma yorum yaparsanız sevinirim. Sevgili çocuklar, ilkokul alt tire derslerim Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.